Herkese merhaba arkadaşlar, ben Amerikan Oyunları Hakan Arslan. Bugün yeni oyunumuz ve yeni serimiz olan Battlefield üçün ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben şimdilik e, Start New Game diyeceğim. Hadi bakalım başlayalım. Bu pek tuşuna basınca ne olacak bilmiyorum ama ben Start New Game diyeyim. Evet. Hard olmaz ya, normal. E, ne diyecektim lan? Hadi bari götlük olmasın, normal yapalım biz de. Ah. Vallahi oyun bir şekil duruyor böyle bakınca ama hadi bakalım. Göreceğiz. Bunda da aynı şekilde bölüm bölüm çekeceğim normal. Süre kaç dakika olsa olsun. Eh. Hadi belki biraz da uzatırım, bilmem ki ya. Ama şekil olarak bir tuhaf yani, böyle bir güzel bir şey var. Nedir o? Ee, bir ayrıntısı var. İşe bak. Hadi bakalım. Bir yerden başlayacağız ha. Manyak yalnız ha. Ne oluyor lan? Vallahi bir şey var. Hadi bakalım. Dur bakayım, önce şunun bir ses ayarını bir yapalım. Böyle olsun şimdilik. Hadi bakayım. Hopara. Al silah, al al al. L S R diyor. Oo, görüntü kalitesi çok iyi. Bir saniye. Ben gene de emin olmak için biraz daha sesi kısacağım. Kendi sesim daha iyi çıksın diye.
Yalnız oyunun görünüş şekli çok manyak. Hoşuma gitti. Şunlara bak sen ya. Milleti öldürmüş. Bu ne? Bu ne lan? Abo, pompalı tüfek. Yavrum benim. Çok iyi. Ana ne oluyor? Ne oluyor lan? Aa, mouse bir, mouse bir, hadi oğlum. Neyse, yavşak. Eee gitti canım lan pompalı tüfek. Ne oluyor lan? Ne oldu? Master. Space, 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 hadi. Eee senin de aksiyon be. Aa, o adam birine benziyor. Space. Şaka yapmıyorum, o adam bir tane film karakterine benziyor. Kim lan anladı, bak dikkatli bakın. Film karakterine benziyor kim? İyi ya, hoş. Ne oluyor? Ne oluyor? Aa, aa, aa. Hoşuma gitmiş, şansım yok ya. O çok kötü. R ile silah alıyor. O biraz tuhaf olmuş. Şu an aşırı aksiyon veriyor. Bu herifi görmem lazım. Yani yüzünü eğer görebiliyorsak. Ne oldu? Çok hiç vurulmadım. O çok tuhaf oldu biraz. Şimdi olması lazım. Ne oluyor? Ne oluyor? Kır kapıyı abi. Vur abi o hedefi. Bu adam kime benziyor? Ne oluyor lan? Biraz çekelim ya. Bir, bir bakarız şöyle ya. Aa, ilk bölüm bitmiş ama o zaman olmaz. O zaman olmaz, kusura bakma dostum. Ama ben gene kendi karakterimi bir görmek istiyorum eğer gösterirse. Bir görmek istiyorum şahsen. Operasyon Swordbreaker ha.
Yalnız bu bekleme çok uzun sürüyor. Benim kasayla alakalı bir şey mi yoksa bu oyunla alakalı bir şey mi bilmiyorum. Neyse arkadaşım Batuhan'ı kıramadım. Gene de onun için çektim Battlefield. Gerçi kısa oldu. Operasyondan operasyona çekmeye çalışacağım. Birinci görev derim. Öyle öyle geçerim. Ama harbiden benim karakteri görmem şart yani. Ve o adam bence şeye benziyordu. Yuri Boyka'daki bir tane o şey adam var. Para veren adam. Boyka'ya para basıp da para kazanan adam. Kesin o. Kesin. Kesin abi. Kesin o. Ona çok benzedim çünkü. Çok benziyor ona. Abi benimle alakalı. Acaba harbiden benim kasayla alakalı bir şey mi yoksa bölümün çok mu uzun sürecek? Bilmiyorum. Gerçi ben burada şimdi birazdan keseceğim de. Hay Allah. Neyse. Ama harbiden oyun oynanmaya değer yani. Bakma şimdi böyle az çektim ama şu an işten çok geç çıktım. Ondan da bu kadar kısa çekiyorum, yoksa belki de iki operasyonunu yapardım yani, belki. Belki. Abi boku çıktı da artık, hadi da amına koyayım. Bence benim kasayla alakalı bir şey bu amına koyayım. Ya da ben şimdi gerçi şeyi videoyu feedliyorum, belki ondandır ha. <sighs> Bakalım. Bu ne lan?
That better?
Yeah. Who are you? You C I A?
Good morning, Sergeant Blackburn.
Çavuş Blackburn.
When are you gonna tell me what's going on?
eighteen hours ago, I get a call from Homeland Security saying there's a Marine in detention I need to talk to. Some story about a terror plot in New York, and the Marine claims he has information to stop it.
Biz bu muyuz lan yoksa?
Now, the best part is, he says it's gonna happen today.
Vallahi adam bileklerince bu olabiliriz.
So here we are. You look jet-lagged, and by that I mean you look like shit. Who is this?
That's him. That's Solomon.
And you still believe he's planning an attack here in New York?
Don't you?
Why?
Because he said so.
I read the file. He's trying to save his own ass. He doesn't know what we want to know.
Aynı film sahneleri gibi de.
Wait, just hear me out. If you want to bury me after, go ahead.
We don't need to bury you. You're already dead. He doesn't know what we want to know.
We're on the clock. I'm pursuing this lead. What you're going to do is help us clarify the attack scenario. Your cooperation might even get you free of the world of crap you currently inhabit. All you have to do, Sergeant Blackburn, is fill in the blanks. Are we clear? When did you first hear about Solomon and the P L R?
It was nine months ago. Operation Swordbreaker, Iraqi Kurdistan.
Irak Kürdistan mı? Ulan burada bile mi?
I'm listening.
Tövbe tövbe.
Ha, o zaman biz bu herifiz ya. Çavuş Blackburn biziz ama. Hikaye adam komple ana karakteri bence bu herif. Ben çözdüm.
Go tell that long-tongued liar.
Ne oluyor lan?
Go and tell that midnight rider.
Güzel mi çalıyor ha? Bu ne lan?
Tell the rambler, the gambler, the backbiter.
Burada kessem bir şey olur mu lan acaba?
Tell him that God's gonna cut him down.
Şu karşımdaki herif çok yavşak bir tipe benziyor ama hadi neyse. Yani askere kim almış bunu bilmiyorum.
Copy that. Yo, does anyone else really?
Allah kusura bakmayın baylar. Burada keseceğim mecbur. Çünkü daha yeni şey yapmak istemiyorum. Ama harbiden oyunu izlerken çok oynamak istiyorum. Maalesef keseceğim burada. Ee, dediğim gibi oyun güzel. Yani daha ilk bölümden bile beni etkiledi. Karakter olarak kesinlikle Çavuş Blackburn'u kesin çözdüm. Çünkü bileklerimiz bile çok ince. <laughs> Oradan çözdüm biraz da. O karakter Solomon dediği arkadaşsa kesinlikle o Yurboyaka'daki oynayan adam. Kesin o olması lazım. Bakacağım şimdi çıkınca. Neyse şimdi konu nereden geldik bilmiyorum. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Serinin kesin devamı gelecektir. Şimdilik ben böyle geç saat olduğu için şu anda kestim. Ve bir de bölüm bittiği için, yani part bittiği için. Neyse. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Sayfamızı beğenin, kanalımıza abone olun. İyi günler, iyi seyirler. Hadi bakalım.